C C türleri ve önemleri. C C kredi kartı bilgileri genelde C C shoplardan, forumlardan ya da bilgi sahibiyseniz alışveriş sitelerine sızarak elde edilir. Bu bilgiler ikiye ayrılır. Pub C C ve Priv C C. Pub C C, halka açık kart bilgileridir. Genelde kullanılan kartlar iade edilmek istendiğinde forumlarda paylaşılır. Ancak bu kartlar yüksek risk taşır. Çünkü birçok kişi tarafından kullanılır ve kart sahibi şikayetçi olduğunda yalnızca sizin tespit edilme ihtimaliniz vardır. Priv C C özel kart bilgileridir ve daha güvenlidir. Gizlilik, güvenlik ve işlemlerin iadesinin önlenmesi için Priv C C kullanımı önerilir. Kredi kartı ile harcama süreci. Alışveriş yaparken hesap geçmişi önemli bir faktördür. Onaylı hesaplar işlem geçmişine sahip hesaplardır ve güvenlik kontrolleri daha hafif yapılır. Örneğin yeni açılan bir hesapta üç D güvenlik kodu zorunlu olurken onaylı hesaplarda bu adım atlanabilir. Siparişlerin işlenmesinde üç ana sistem rol oynar. Birinci kart şirketleri, Visa, Mastercard gibi kuruluşlar siparişi analiz eder ve risk puanı belirler. İkinci bankalar. Kart şirketlerinin analizine ek olarak banka kendi sisteminde risk değerlendirmesi yapar. Üçüncü firmalar veya aracı kurumlar. Ödeme yapılan siteler de kendi algoritmalarını çalıştırır. Bu süreçte dikkat edilmesi gereken faktörler, V P N, proxy gibi araçların kullanımı riskli olabilir. I P adresi veya sistem dil ayarlarının uyumsuzluğu şüphe yaratabilir. Kart sahibi bilgileri ile sipariş bilgileri eşleşmelidir. Sipariş adresinin kara listede olmaması önemlidir. Gizlilik ve güvenlik önerileri. Sipariş öncesi ve sonrası şu adımlara dikkat edebilirsiniz. V P N veya Tor kullanmayın. Bu araçlar genelde sistemi tetikler. Tarayıcı önbelleğini silin. Güvenli veri imhası için özel araçlar kullanabilirsiniz. Halka açık internet kullanın. Kafe veya A V M gibi yerlerden bağlanmak güvenlik açısından önemlidir. Geçici e-posta adresleri tercih edin. Kendi kişisel e-posta adreslerinizi kullanmaktan kaçının. Sahte kimlik ve telefon numaraları kullanın. Kargoları teslim alırken şubeye birden fazla kez gitmemeye özen gösterin. Önemli uyarılar. Kredi kartı işlemleri sırasında gerçek bilgiler kullanılmamalıdır. Sipariş sonrası kullanılan cihazları ve hatları imha edin. Telefon ve hatların size veya çevrenize ait olmamasına dikkat edin. Ürün teslim noktalarını dikkatle seçin. Bakkal, market veya teslimat noktaları tercih edilebilir. Bu öneriler gizlilik ve güvenliğinizi artırmanıza yardımcı olacaktır.